Bir Annenin Marifetleri kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kışın şifa deposu olan birçok hastalıklara deva olan Maraş usulü paça tarifi vermek istiyorum. Şimdi bu tarifimizde kelle eti, işkembe eti ve ayak etiyle yapılıyor. Ben bir önceki videomda bütün hepsini detaylarıyla paylaşmıştım. Bugün ise sadece dana kelle eti ve boyun etinden yapmak istiyorum. Birçok lokantada da bu şekilde yapılmaktadır. Eğer bir gün yolunuz düşerse Maraş'a mutlaka yemenizi tavsiye ederim. Uğrayıp yemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli bir tarif. Tarifimizde özellikle Maraş'a has olan akıt ekşi dediğimiz sumak ekşinin yoğunlaştırılmış hali, sıvılaştırılmış hali olan ekşimizi kullanıyoruz. Ve gerçekten bu da çok sağlıklı. Tabii ki bunu bilenler bilir, tadını bilenler bilir. Siz de tarifimizdeki gibi suyunu, sosunu bu şekilde hazırlarsanız bir şifa deposu elde edebilirsiniz. Gerçekten görüntüsüyle bile çok lezzetli bir çorba. Özellikle kışın çok güzel giden bir yemek tarifi diyebilirim. Şimdi tarifimizin yapım aşamasına geçelim. Tarifimizi sonuna kadar izlediğinizde nasıl yapıldığını göreceksiniz. Ben daha önceden boyun etimi ve etimi biraz kemikli et haşladım. Onları güzelce küçük küçük doğradım. Sumak ekşimiz burada özellikle. Baharatlarımız. Evet, etimizi şöyle göstereyim. Doğradım. 5-6 diş sarımsak ezdim içerisine. Şimdi tarifimizin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle yarım fincan sıvı yağ ile birlikte bir yemek kaşığı tereyağımızı şöyle güzelce eritelim. Isıtalım ocakta. İçerisine 2 yemek kaşığı unumuzu ilave edelim. Unumuzu şöyle iyice yağda kavuruyoruz. Un kokusu gitsin. Bu şekilde suyunun terbiyesini hazırlamış olacağız. Şimdi daha önceden haşlamış olduğumuz etimizin suyunu içerisine güzelce süzdük. Ve yaklaşık 3 bardak kadar da normal su ekledim. Ağır olmasın diye. Paçamız içerken çok ağır olmasın diye. Şimdi güzelce ocakta ben bunu kaynamaya bırakacağım. Suyumuz kaynarken biz de sosumuzu yapacağız. Evet, iyice karıştırdık. Sosumuzda bir yemek kaşığı tekrar tereyağımız var. Ve biraz sıvı yağ ekliyorum.
Yağlarımız ısındıktan sonra içerisine ezmiş olduğumuz sarımsaklarımızı böyle 7-8 diş kadar ezdim veya bir baş koyabilirsiniz. Sarımsağı bol olduğu zaman daha çok lezzetli oluyor. Sarımsaklarımızı yağda bu şekilde kavuruyoruz. Kavurduktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı kadar ben salça kullandım. Biber salçası, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber ve bir yemek kaşığı nane kullanıyorum. Bu arada siz salça yerine pul biber de kullanabilirsiniz. Benim salçam çok acı olduğu için bunu tercih ettim. Bir de görünüm olarak, renk olarak güzel lezzet katıyor, görüntü veriyor. Evet, şimdi güzelce suyumuz kaynadı. Bir 10 dakika kadar kaynattık. Suyu özleştikten sonra içerisine doğramış olduğumuz etimizi de ilave ediyoruz. Şöyle iyice karıştıralım. Bu şekilde bile gerçekten çok lezzetli gözüküyor. Etimizle birlikte yaklaşık 10 dakikada bu şekilde kaynatıyoruz. Oh oh, nasıl da güzel kaynıyor ve ne kadar lezzetli. Bu aşamada ben tuz eklemedim çünkü etimizi haşlarken tuzumuzu ilave etmiştik. Tuzu yeterli. Şimdi içerisine sumak ekşimizi, olmazsa olmazımız sumak ekşimizi ilave ediyoruz. Ben burada 3 yemek kaşığı sumak ekşisi kullandım ve içerisine 1 çay kaşığı kadar da limon tuzu kullandım. Limon tuzunu isterseniz kullanmaya da bilirsiniz. Tercihe bağlı. Evet, şimdi sosumuzu içerisine, salçalı sosumuzu güzelce içerisine ekliyorum. Ve bir müddet de bu şekilde yaklaşık 10 dakika kadar da bu şekilde kaynatıyorum. Evet, şöyle iyice boşaltalım. Söylediğim gibi paça tarifimizin yapımı çok kolay. Tabii ki birçok aşamadan geçiyor kelleyle, işkembeyle yaptığın zaman. Ama bu şekilde yaptığın zaman daha kolay oluyor. Şimdi güzelce pişti yemeğimiz. Sıcak sıcak servisini yapalım. Gerçekten yemelere doyulmayacak bir lezzet. Şifa kaynağı diyebilirim.
Evet, şöyle servisini yapalım. Lokantalarda da bu şekilde yapılıyor. Dediğim gibi eğer Maraş'a bir gün yolunuz düşerse orada uğrayıp içmenizi tavsiye ederim. O kadar güzel ve lezzetli oldu ki çok güzel oldu. Yanında güzel bir bulgur pilavı, ekmek ve turşuyla çok güzel gidiyor. Kıvamı da çok güzel oldu. Gerçekten çok lezzetli. Tarifimizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Evet, şöyle karıştırdıkça lezzetine bakıyorum. Çok güzel. Yanında da güzel jalapeno biberi turşumuzla servisini yapıyoruz. Baharatlarımız, isterseniz yanına limon da kullanabilirsiniz ama ben gerekli görmedim. Afiyet olsun.